Şimdi Türk dünyasına gidelim. Kazakistan'a gideceğiz. Kazakistan'da Başbakan Yardımcısı Yeralı Tugjanov başkanlığında Koronavirüsle Mücadele Kurumlar Arası Komisyonu toplandı ve toplantıda yeni kararlar alındı. Nedir ayrıntıları? Onu soracağız. Nursultan'da Güzel Zaytova bizi bekliyor. Detayları ondan alalım.
Evet, Coşkun Özen, sizin de belirttiğiniz gibi Kazakistan Başbakan Yardımcısı Yeralı Tugjanov başkanlığında koronavirüsle mücadele Kurumlar Arası Komisyonu toplantısı gerçekleşti ve bu toplantıda koronavirüsle mücadele kapsamında kararlar alındı. Şimdi bu kararlara kısaca değinecek olursak, virüsün yayılması bakımından biliyorsunuz Kazakistan 3 farklı kategoriye bölünmüş durumda. Bunlar kırmızı, yeşil ve sarı kategori olarak adlandırılıyor ve işte bu virüsün yayılması bakımından yeşil kategoride bulunan bölgelerde toplu taşıma araçlarının akşam saat 23'e kadar hizmet vermelerine izin verildi. Sarı kategoride bulunan bölgelerde de aynı şekilde toplu taşıma araçlarının akşam saat 23'e kadar hizmet verecekler. Hafta sonu ve tatil günleri hariç. Bir diğer karar ise şu oldu, vatandaşlarla doğrudan temasın bulunmadığı, doğrudan temasın olmadığı işletme yerlerine daha önce uygulanan kısıtlamalar kaldırılacak, mesai saatleri uzatılacak. Bunlar işte oto yıkama, araç bakım servis salonları, elektronik cihazların tamiri gibi işletme yerleri, işte dediğim gibi vatandaşlarla doğrudan temasın olmadığı işletme yerleri bunlar. Bir diğer karar ise aşı ile ilgili oldu. Yerli aşı çalışmalarının hızlandırılması yönünde bir karar alındı. Öte taraftan 21 Kasım'a kadar Kazakistan'da askeri hastaneler dahil olmak üzere ülke genelinde tüm hastaneler denetlenecek ve eğer varsa eksiklikler giderilecek. Bu arada Kazakistan'da son 24 saatte 682 yeni vaka tespit edildi Coşkun Özen. Böylece ülkede bugüne kadar görülen toplam vaka sayısı 122.335'e yükseldi. Bu bağlamda şunu da ifade etmek istiyorum. Kazakistan'da eğitim öğretim yılının başlanmasından bu yana, yani Eylül ayından bu yana Kuzey Kazakistan'da 5 öğretmen ve 56 öğrencinin koronavirüs testi pozitif çıktı. Kazakistan'da bugüne kadar 110.835 hasta iyileşerek sağlığına kavuşurken 1899 kişi koronavirüs dolayısıyla hayatını kaybetti. Orta Asya Cumhuriyetlerinden Özbekistan ve Kırgızistan'dan da rakamları aktaralım. Özbekistan'da son 24 saatte 67 yeni vaka tespit edildi. Böylece Özbekistan'da bugüne kadar görülen toplam vaka sayısı 70.648'e yükselirken 67.927 hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. 599 kişi koronavirüs dolayısıyla hayatını kaybetti. Kırgızistan'da ise 67.469 vaka tespit edilirken 315 hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. 1207 kişi koronavirüs dolayısıyla hayatını kaybetti. Bu arada Orta Asya Cumhuriyetlerinde yetkililer tarafından tabii salgının gidişatına göre neredeyse her geçen gün yeni kararların alınmakta olduğunu ifade edelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Evet, yeni tedbirler bütün ülkelerde olduğu gibi Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinde, Türk devletlerinde de söz konusu. Güzel Zaytova'dan aldık bu bilgileri sevgili seyirciler.